Herkese merhaba, ben Erdoğan. Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce sene başında YouTube'a video içerikleri atmalı mıyım diye düşünmeye başlamıştım. Daha sonra e, birkaç içerik çektim. E, bunlar daha çok eğitim tarzı, teknolojik konularda içeriklerdi. Sonra kendimi bu şekilde konumlandırmak istemediğime karar verdiğim için bu videoları gizliye alıp e, YouTube'a ara verdim. Uzunca bir süre acaba ne yapabilirim diye düşündüm. Herkes gibi ben de bu mecrada, sosyal platformda bulunmalı mıyım diye düşündüm. Sonra bulunmam gerektiğine karar verdim. Şimdi de kısa kısa videolarla gündelik yaşamda bakış açım nasıl, olaylara nasıl yaklaşıyorum, mesleki yaşamımda sorunları çözerken ne gibi bir bakış açısıyla sorunları çözmeye çalışıyorum. Bunlarla ilgili küçük videolarla adım adım başlamaya karar verdim. Çünkü eğitmen olmak istemediğimi biliyorum. Yani YouTube'da, Udemy'de ve daha birçok platformda bu konularda gerçekten çok başarılı insanlar var. Ben de onlarla aynı alana girmek gibi bir niyete sahip değilim. Bu yüzden öyle bir alanda olmayacağım. Hayal satan insanlardan olmayacağımı da biliyorum. İşte beş dakikada zengin olun, bu yöntemleri yaparsanız milyoner olabilirsiniz gibi içerikler, tıklanma tuzağı yaratacak içerikler de pek bana göre değil. Ne yapabilirim diye düşünürken kendi yolumu izleyebilirim diye karar verdim. Bu süreçte neler yapacağımı ve nasıl bir yol izleyebileceğimi de gerçekten bilmiyorum. Yolda karar vereceğim. Peki neden şimdi geri döndüm? Aslında şöyle, çok da geri döndüm <laughs> denemez bu arada. Çünkü pek var olmamıştım. Yani bilinirliğim pek yoktu. Ee, ama şuna net bir şekilde karar verdim. Herkes her şeyi anlatıyor. Yani insanlar bildikleri, çok iyi bildikleri konularda konuşuyor. Hiç bilmedikleri konularda fikirlerini beyan ediyor. Görece bir değere sahip içerikleri üretiyor. Bazen hiçbir değere sahip olmayan, sadece izlenme ve tıklanma olan içerikler üretiyor. Yani herkes bir şeyler üretmeye çalışıyor. Ben de bunun bir parçası olmaya karar verdim. Daha doğrusu bunun bir parçası olmak istediğimi hep biliyordum. Zaten e, karakter olarak baktık mı tüketen değil, üreten tarafta olmaya çalışan bir insanım. Hayatım boyunca da bu böyleydi. Sürekli olarak bir şeyler inşa etmeye, bir şeyler yaratmaya odaklanan bir insan oldum. Fakat detaylı düşününce sürekli olarak e, sahne arkasında kaldığımı e, görüyorum. Yani bugüne kadar yaptığım şeylerde e, çok fazla ön planda bulunmadım. Ama artık ön plana birazcık daha geçebilir miyim diye düşünüyorum. Kendini göstermek, yaptıklarını anlatmak, kendi dünyandan bir şeyler sergilemek e, görece önemli.
Peki neden şimdi sorusuna cevap vermeye çalıştım uzunca bir süre kendim için de. Burada da bundan biraz bahsedeyim yüzeysel de olsa. Ee, sahne arkasında kalmak e, belki bir çözüm olabilir. Bazı iş modelleri için, bazı insanlar için, yani karakterle de alakalı bir şey bu. Ee, en doğru çözüm, en doğru yöntem de olabilir. Ama e, kendi yapmak istediklerimi, yürümek istediğim rotayı, inşa etmek istediğim e, bazı kavramları ve ürünleri düşününce e, sahne arkasında kalmanın pek benim için uygun olmayacağına karar verdim. Bu yüzden görünür olmak, en azından bir şeyler anlatmak, kendimce bir şeyler anlatırken de insanlara değer katabilmek için bir yolculuğa çıkmak istedim. Bugün de e, bu yolculuğun ilk adımını burada bu videoyla atıyorum. Süreçte neler olacak ben de bilmiyorum. Çünkü çok büyük hayallerle ya da çok büyük rota planlarıyla çıkmak pek de doğru değil. Aslında bu yavaş yavaş evrim geçiren ve uyum sağladıkça daha iyi ilerleyebileceğiniz bir yolculuk. Süreçte tam olarak nasıl bir yol izleyeceğim konusunda henüz net kararlar vermedim. Hani neyi nasıl anlatacağım konusunda tabii ki aklımda birkaç fikir var. Ama şunu şey, kesin şu şekilde yaparım, şunu şu şekilde halledeceğim, şunu kesinlikle yapmam ya da şunu kesinlikle bu şekilde yapmalı gibi planlar yapmadım. Daha çok süreçte neyi nasıl yapacağıma yaparken karar vereceğim. Hani çıktıları nasıl olacak, sürdürülebilir olacak mı? Bunlar benim için çok önemli. Zaten bu konularda da özellikle sonraki videolarda konuşmayı düşünüyorum. Yani sürdürülebilirlik kavramı oldukça merkez alacağım bir kavram olacak. Aslında bu ilk giriş videosunu çok uzun tutmak gibi bir niyetim de yok. Yani süreçte neler yapacağımı, nasıl yapacağımı ilerleyen videolarda anlatmaya devam edeceğim. Sadece bir merhaba demek istedim. Güzel bir şeyler ortaya çıkabilir miyim? Bilmiyorum. Ama en azından keşke deneseydim diye bir e, içimde ukde oluşmayacağını biliyorum. Çünkü şu an denemeye başladım. Görüşmek üzere.